Vergi affı, vergi, sigorta primi, G S S borç yapılandırması, iki bin T L altındaki kamu alacaklarının silinmesi, örneğin trafik cezaları gibi birçok düzenlemeyi içeren, matrah arttırımı da yine bunlara dahil. Torba Kanun'a nihayet depremden etkilenenlerle ilgili önemli bir madde eklendi. dokuz başlık altında toparlayabileceğimiz kolaylıklar getirildi. Bir de ek vergi var. yüzde on dolayında bir ek vergi olacak kurumlar vergisi mükellefleri için. İsterseniz kolaylıklardan başlayalım. Mücbir sebep ilan edilen il ve ilçelerde olmak üzere bu kolaylıklar getirildi. Bunu öncelikle belirtmek isterim. Olağanüstü hal ilan edilen on il vardı. Mücbir sebep ilan edilen yerlerse bu on ile Elazığ ilinin eklenmesi, on bir il artı Sivas'ın Gürün ilçesinde bahsedeceğimiz bu dokuz kolaylık geçerli. Bu dokuz kolaylıktan birincisi altı Şubat iki bin yirmi üç, yani depremin gerçekleştiği gün ile otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında çalışanlara yapılan, bu deprem bölgesindeki çalışanlara yapılan aynı yardımların tamamı, nakdi yardımların sayısı, yani para yardımlarının ise elli bin T L'ye kadar olan kısmında gelir vergisi alınmayacak, damga vergisi alınmayacak, sigorta primine de esas kabul edilmeyecek. Bu birinci kolaylık. İkinci kolaylık, bahsettiğimiz on bir il ve ilçede yerleşim yeri olanlar için, yani artık onlar maalesef artık evlerinde oturacak durumda değiller. Başka yerlere gitmişler ve onlara da bedelsiz kira alınmaksızın yer tahsis edilmiş. Normalde bizim kanunlarımızda öyle bedelsiz kimse kimseye ev vermeyeceği için bundan emsal bedel üzerinden kira ödenmesi ve kiranın gelir vergisinin ödenmesi gerektiği düzenlemesi var. Bu uygulamada, yani depremden etkilenenlerin başka bir konutta, başka örneğin Ankara'ya geldiler. Ankara'da bedelsiz yer tahsis edildi kendisine. Bunlar bedelsiz yer tahsis edenden gelir vergisi, kira gelir vergisi istenmeyecek. Bu ikinci kolaylık. Üçüncü kolaylık, depremde vefat edenlerin yakınlarına bireysel emeklilik, sigorta şirketleri, emeklilik şirketleri tarafından ödenecek tutarlar üzerinden artık vergi alınmayacak. Deprem nedeniyle yalnız vefat eden kişilerin yakınları.
Dördüncü kolaylığa geldiğimizde depremde vefat edenlerin yakınlarına intikal eden mallarla ilgili veraset intikal vergisi alınmayacak. Veraset intikal vergisinden müstesna tutulmuş, istisna edilmiş. Beşinci kolaylık, bu bayağı önemli aslında özellikle şirketler bakımından. Şimdi defter ve belgelerin birçoğu gitti. Oysa defter ve belgeleri ibraz edemezseniz hem hapis cezası var hem de vergi tarh edilebilir. Aynı zamanda bunun parasal anlamda cezası istenebilir. Bu düzenleme gereğince zayi belgesi alınması gerekiyor. Bu normalde de olan bir şey. Örneğin iş yerinizde yangın çıktı. Zayi belgesi almanız gerekiyor ama bir sürü prosedürü var. Mahkemeler bu konuda ciddi anlamda kanıt istiyorlar. Deprem olan bölgeler için geçerli olmak üzere zayi belgesi otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar başvuruyla birlikte kolaylıkla verilecek. Hatta mahkemeye başvurmaya gerek kalmadan bazı idarelere başvuruyla da bu belgenin alınması mümkün olacak. Altıncı kolaylık depremden etkilenenlerle ilgili şirket merkezlerini, şubeleri nakletmek ya da tasfiye etmek isteyenler için, bunlara ilişkin terkin işlemi yapmak isteyenler için alınması gereken harçlar ve diğer ücretler ticaret sicillerinde alınmayacak. Yedinci kolaylık aslında bununla yine paralel, esnaf ve sanatkarlarla ilgili yine aynı şekilde tasfiye terkin işlemlerinde otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar diyor burada yalnız. Bu şekilde harçlar ve diğer ücretler alınmayacak. Mücbir sebep ilan edilen bu on bir il ve ilçede, ilçe Sivas'ın Gürün ilçesi bildiğiniz gibi, buralarda alacakları olanlar bu alacaklarına ilişkin tespitle birlikte pasifte karşılık ayırabiliyorlar. Böyle bir düzenleme var. Bu da alacaklı olanlar açısından, yani aslında depremden doğrudan etkilenmeyen şirketler, alacaklılar için bir kolaylık olarak görülebilir. Belki de en önemli düzenleme dokuzuncu kolaylık olarak depremden etkilenenler için bunu söyleyebiliriz. Depremde yıkılan, ağır hasar alan, orta hasar alan binalarla ilgili emlak vergileri, çevre temizlik vergileri ve taşınmaz varlıklarına katkı payı terkin edilecek, silinecek yani. Yine aynı şekilde kullanılamaz hale gelen motorlu taşıtlar üzerinden de motorlu taşıtlar vergisi alınmayacak, terkin edilecek. Bunu da söylemiş olalım. Eğer motorlu taşıtlar vergisi borcunuz varsa, bir de buna üstelik işte belki ceza kesilebilir, faiz işleyebilir. Bunların o ceza ve faiz kısımları da terkin edilecek, silinecek.
dokuz kolaylıktan bahsettik. Hepsi önemli düzenlemeler gerçekten. Belki başka şeyler de yapılabilirdi ama şu anda torba kanununa bir ay geçmiş olsa da bunların eklenmiş olması önemli. Yalnız çok önemli bir de bunun sonucu var gibi duruyor. Aynı maddede düzenlenmiş torba kanunda ek vergi geliyor. yüzde on oranında iki bin yirmi iki matrahı üzerinden alınacak üstelik. Bu geriye dönük alınabilir bir vergi gibi görünüyor. Geçmişe yürüyor gibi, anayasaya aykırılık var mı? Bunlarla ilgili belki daha sonra detaylı bir içerik çekeriz. Ancak yüzde on ek vergi geldi. Bayağı bir maddi yükü olacak gibi görünüyor. Vergi affı yapılandırması, borçların silinmesiyle ilgili bu torba kanunla ilgili birçok video içerik daha oluşturacağız. Çok merak edilenler var. Çok kapsamlı bir kanun. Kanun henüz yayımlanmadı. Henüz yürürlüğe girmedi. dokuz Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bu video çektiğimiz yakın tarihte yayımlanmasını, yürürlüğe girmesini bekliyoruz. Başvurmak için kanunda belirlenmiş süreler Nisan sonundan Mayıs sonuna. Yine ilk taksit ödeme süresi de Mayıs sonundan Haziran sonuna ertelendi. Bunu da söylemiş olalım. Bu konularla ilgili yeni içeriklerde görüşmek üzere. Abone olun, takipte kalın.